Lityum mu dedim. Hayır, litityum evladım dedi. Hatta orada biraz sertleşti. Lityumu tabi duyduk, biliyoruz. Ama litityumun ne olduğuyla ilgili anlamaya çalıştığımda lityumla ilgili çalışmalarla birlikte yan bir ürün veyahut da madde veyahut da dönüştürülmüş olan bir maddedir. Asıl burada aranan lityum değil, litityum, yani lityuma bağlantılı olarak elde edilecek olan maddedir. Dolayısıyla buna sahip olanın dünyaya hükmedeceğini söylemiş. Burada da yaman bir çelişki vardır. Çünkü hakimiyet kurmak istiyorlar. Ancak istedikleri bu hakimiyetin anahtarı Müslümanların elinde ve Müslümanların içinde de en güçlü olan Türklerin elinde.
Lityum karbonat e, üretim e, tesisiyle e, ilk defa Türkiye'de lityum üretimini gerçekleştirmiş olacağız.
Aynı zamanda tarih boyunca karşılarına çıkmış ve çıkabilecek en güçlü ırk Türk milletidir. Ve onlara hakimiyeti sağlayamadıkları için Arap Yarımadası'ndan, Afrika'dan ve dünyanın her tarafında zarar görmekteler, kaybetmekteler. Zaman zaman fetret dönemi de olsa kaybediyorlar ve bunu da biliyorlar. Daha önce Avrupa'da olduğu gibi. Dolayısıyla Rabbim bunun anahtarını yine Türk ırkının eline vermiş. İmanı da nasip etmiş. Şimdi yaman bir çelişki içindeler. Yapabilmek için Türklerle işbirliği yapmak mecburiyetindeler.
Elon Musk'ın bütün serveti, geleceği, her şeyi, Tesla'sı, şuyu buyu lityum pillerine bağlı.
And uh, we look forward to launching the satellite and doing many things with Turkey in the future.
Yalnız anlaşılamayan nokta şudur. Ülkemizin anahtarlarını teslim etmediğimiz için yapmak istediklerine biz de söz sahibi olup biz de tüm bilgileri bilmek istediğimiz için istedikleri olmuyor. Yani yapmak istediklerini ve teknolojilere biz de sahip olunca bu işlerine gelmediği için, yani madenleri bizden alıp istediğini yapamayacaklarını anladıkları için ve şurası çok önemli, ellerindeki tüm teknolojiyi yapabilecek imkana, zekaya sahibiz ve her türlü madeni de sağlayacak imkana sahibiz. Bu da onları korkutmakta. Belki onların elinde bazı noktaları yapmamış olabiliriz ama kısa sürede daha iyisini yapacağımızı yaptıklarımızdan dolayı biliyorlar. Türkleri köleleştirirlerse bunu da başaracaklarını biliyorlar. Bu yaman çelişki içinde gidip geliyorlar. Çünkü bir taraftan da